Merhaba arkadaşlar, ben Toksik, yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Division Rivals ve FUT Champions ödüllerini açacağız. 3 tane hesabımız var. Önce Abdurrahman hesabıyla başlayacağız. Bakalım güzel bir şey alabilecek miyiz? 89 artıyı da yaptık geçen gün. Onun hesabını da açmamıştık. Şimdi onu da açacağız. Umarım ona da güzel bir şey çıkartırız. Ama videoları öncelikle beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu birinci bitirmiş. Bence gayet hoş. Paketlerimiz o yüzden güzel olacak. Satılamaz aldık. Çünkü <laughs> oyuncu kalmadı elimizde. Pek oldu ki bitirdik. Piklerimiz sağdan başlak diye düşünüyorum. Sağdan başlayayım abi. 3, 2, 1, güm. Hadi abi. Hadi güzel bir şey ver. Abi taraf verdi neyse. 92 en azından. 3, 2, 1, güm. Hadi ver güzel bir şey. Bu nedir ya? Neydi? Lehner midir? Öyle biri verdi. 89 reytingli. Neyse 89 artı gelmiş zaten, onu bir daha yaparız muhtemelen. Şimdi paketlerimize geçiyoruz. Güzel paketlerimiz var aslında. Yani kötü paket bence değil bunların. Hiçbiri kötü paket değil. Hepsi iyi paket. İlk önce mega paketin düzünden başlayacağım. Düz mega paket daha hani şey diğerlerine göre satılabilir olması lazım. 14.000 yaptığı için 17.000 yaptığı için gerçi nadir mega mı? Yani nadir mega var. Aynen. Gerçi 14'te veriyordu normal megayı. Aynen. Bunlar satılamaz. Nadir megalar satılabilir. İnşallah onlardan güzel bir şey alırız. Satılabilir güzel bir şey gelse tadından yenmez aslında. Diğer düz megayı da yollayalım. Bu kadar da olmaz ama ya. Hani bunu da geçelim. Bu arada arkadaşlar çoğu kişiye Ronaldo çıkmış. Twitter'da falan da gördüm. Yani Ronaldo sadece bize çıkmamış aslında. Resmen oyun dağıtmış. Bize de gelmiş. Hani tabii gelmeyen insan sayısı da fazla ama hani gelen insan sayısı da hani az değil. O yüzden görünce de mutlu oldum bayağı kişi de. Aha walkout güzel. Güzel. Uruguay. Cavani gelir kesin. Zaten Suarez pek nadir geliyor. Cavani gene iyi abi. Zaten aralarında bir rating var. Bir rating mi vardı? Tam hatırlamıyorum ama herhalde bir rating ya. Güzel güzel. 88 iyidir. İyidir. Bir üst düzeyi daha yollayalım arkasına. Üst düzey benim çok sevdiğim paketlerden. Oyunda genelde çok şeyi bundan çıkarttım ben aslında.
Hadi be. Almanya. Orta saha. Mesut Özil geliyor. Oyunun sesini kapattık mı bilmiyorum. Kapatmamışız, onu bir <laughs> kapatalım. Fazla gelmesin çünkü. Şimdi aşağı yolladım. Yolluyoruz. Evet. Şimdi güzel paketlerin hepsi var. 6 tane iyi paket. Umarım yani bunlardan gerçekten güzel bir şey çıkartırız. Gene tabii ki Cavani'nin çıkması iyi oldu. En azından bir walkout aldık. Önce nadir mega yollamayayım. Nadir altın yollayacağım. Çünkü nadir megalar satılabilir. O yüzden nadir megaları en ortada atmayı düşünüyorum. Belki <laughs> güzel bir şey alırız diye. Bu paketten bir şey alamıyoruz. Sydney geliyor. Bu arada arkadaşlar bugün galiba son günü OTV paketini almak için FIFA 21 alan en üst paketini alanlar bugün son gün OTV paketi veriyor. Eğer hani bugünden sonra alırsanız, yani 14'ü olarak gözüküyor son günü. Eğer bugün 14'ünden, aha Tots geldi. Haaland mı? Haaland geldi. Aklıma gerçekten içimden Haaland dedikten sonra şey geldi. Charlotte geldi ama Haaland'ın çıkması inanılmaz oldu be. Ya fazla para etmiyordur diye düşünüyorum. 250k falandır belki veya daha düşüktür. Ama Erling Haaland geldi abi. Çok iyi be. Satılabilir paketten Haaland alıyoruz. 280k gibi fiyatı var. Bunu görünce bayağı mutlu olacaktır Abdurrahman. Yanında da bir Hernandez çekmişiz. O da 25k'ya falan gidiyor. Güzel. Bayağı hoş ya. Çok güzel. Çok sevindim. Dediğim gibi arkadaşlar 14 Ağustos son gün. Yani herhalde bugün 13 olduğu için yarın muhtemelen akşam 8 gibi falan biter. Eğer o zamana kadar oyunun tam sürümünü almazsanız bir daha OTV paketi alamayacaksınız ücretsiz şekilde. Yanında hediye olarak veriyor. Hani o yüzden alacaksanız bence acele edin. Çünkü o OTV paketi bence değer. Ben mesela aldım zaten oyunun Ultimate sürümünü aldım. Yani umarım siz de eğer paranız varsa, sizi yormayacaksa bence en kısa sürede onu alın. Çünkü o paket bence her şeye değer yani. Eğer onu almayacaksanız zaten düşük bir paketin almanız, yani düşük bir Ultimate sürüm değil de Şampiyonlar Ligi veya normal almanız daha mantıklı.
Ve İlker Muniain geliyor. Yollayalım. Etihad. Son iki paketimiz kaldı. Nadir Mega ve 2 Nadir 89 artı. Önce Nadir Mega'yı yollayacağım. Bunu saymayacağım ama Nadir 89'u sayacağım. Hadi bakalım. Nadir Mega bir tane daha güzel bir şey ver be. Aslında bence güzel bir vurgun yaptık. Hani bu piyasada para eden bir toz kartını bulmak da zor aslında arkadaşlar. Erling Haaland'ın tek farkı da zaten bu sene biraz popüler olması. Onun dışında hani muhtemelen fazla para etmezdi. Reytingi de bayağı yüksek zaten. Çoğu 95'lik Tots'a göre bence gayet hoş bir fiyatı var. Ve hazırsak yolluyoruz. Hedef güzel bir şey. Biz Ronaldo çektik. Umarım sana da Ronaldo çıkar. Hadi bakalım. 3, 2, 1, güm. Hadi. Özel bir şekilde yansın da yukarısı. Hadi abi. Tots geldi. Hadi. Tots. Güzel bir Tots ver. Fransa. Sağ bek. Lala mı? Lala. Ya çok güzel bir kart. Oyunun en iyi sağ beklerinden biri olabilir. Ama işte sağ bek sol bek sıkıntısı yok. Çünkü en iyi sağ bek en iyi sol bek falan var. Ama güzel bir şey oldu aslında. Yanında kim var? Koulibaly. Ama bence Haaland her şeye bedeldi. Şimdi ikinci hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci hesabımızdayız. Hemşerimiz Hakan'a buradan çok teşekkür ediyoruz. O da PlayStation'da oynuyor. Benim hesabımı açar mısın dedi. Ben de tabii ki dedim. Bakalım ona da güzel bir şey çıkartabilecek miyiz? İlk defa bir PlayStation hesabı açıyoruz. Daha önce Xbox falan açmıştık ama PlayStation açmamıştık. Bakalım PlayStation'da da şans bizden yana olacak mı? Şimdi hazırsak yolluyoruz. Hani burada da sayacağız çünkü önemli bir paket. 3, 2, 1, güm. Hadi abi. Oo! Helal olsun. Hemşerimize güzel çektik abi. Daha ne istiyorsun be? Of. Bence müthiş. Ya oyunun bence açık ara en iyi defansı geldi. Gerçekten. Yani bence Van Dijk'tan daha iyi ya. Van Dijk'ı da kullandım. Ramos ama ayrı bir havası var oyunda. İnanılmaz bir paket. Gerçekten yani inanılmaz. 3, 2, 1, güm. Hadi bundan da güzel bir şey. Van de Beek bence en iyi iki piki sana aldık. Gerçekten yani benim hesap artık gelse de bir şey açsak da bundan daha iyisini geleceğini zannetmiyorum. İnanılmazdı. Vallahi helal olsun. Kadrosunu da göstereyim arkadaşlar. Kadrosu da bu şekilde. Koeman'ın yerine bence direkt cuk diye oturacak. Çünkü niye derseniz Hem Sarabia'ya kimya veriyor hem de Semedo'dan kimya alıyor. Pop'tan kimya düşeceği için muhtemelen 8 olacak ama kaleye Pop'u değiştirip başka bir kalecisi varsa, bir Courtois alırsa veya Ter Stegen ayarında. Aha, Oblak varmış. Oblak'ı koydu mu kaleye? Tamam, daha iyi ama gene de bir Tots kartı alırsa da güzel bir şekilde olur diye tahmin ediyorum. Şimdi Division Rivals ödüllerini de alalım arkadaşlar. Vallahi bana söylemedi satılabilir satılamaz diye ama satılamaz alacağım. Çünkü 2 üst seviye altın paketi veriyor. Diğerinde bir tane veriyor. O yüzden satılamaz alacağım. İnşallah yanlış bir şey yapmıyoruzdur diye düşünüyorum. Hazırsak paketlere geçiyoruz. Önce nadir altın gümüşleri açalım. Bunlardan hani pek bir şey beklemiyoruz zaten. Yakmalık olarak yollayalım. 85-84 güzel. Güzel. Neyin kötüsü? Diğer aynısını açalım. Gene aynı şekilde geldi. Libertadores 83 verdi bir tane. Üst düzey 3, 2, 1, güm. Hadi be. Bir Tosmos yansa. Cavani güzel. Bir üst düzeyden Cavani yanında da Pjanic de var. Bayağı hoş. Bayağı güzel. Ödül yağıyor ya resmen. Bunu direkt açacağım. Buna saymayacağım. Birine saydık çünkü. Hermoso geldi. Bakalım var mı? Varmış. Bunu hızlı sat yapacağız. Evet. 2 mega bir nadir oyuncu var. Mega'yı açacağım önce. Daha sonra nadir oyuncuyu açacağız. Mega'dan Lamela alıyoruz. Erik Lamela'nın da reytingin niye bu kadar düşük olduğunu anlamıyorum. Yani saçma geliyor. Biraz daha yüksek olması lazım. 3, 2, 1, güm. Hadi be, yüksek bir şey ver. Tots alamadık herhalde bu hesapta. Ama piklerimiz ultraydı. 5, 4, 3, 2, 1 ve güm. Hadi abi. Ver, güzel bir şey ver be. Bir onana daha geldi. Zaten bir tane çıkmıştı. Bir onana daha geliyor. Yani bence çok kötü değildi. Çünkü niye derseniz bir tane walkout'umuz vardı. Board diğerleri hep. 83, 84, 85 geldi. Ama pikimiz inanılmaz derecede iyi bir pik geldi. Gerçekten Sergio Ramos geldi. Yani inanılmaz bir defans. Gerçekten hayırlı olsun. Buradan gerçekten çok teşekkür ederiz tekrardan hesabını verdiği için. Hemşerimize en azından kötü çıkarttık demeyiz. Şimdi 3. hesabımıza geçiyoruz. Ve 3. hesabımızdayız arkadaşlar. Bakalım burada da güzel bir şey alabilecek miyiz? İkinci hesap piklerde güzeldi. İlk hesapta da paketten iyi şeyler aldık. Bakalım bu hesapta da ikisinin karması olup üçünde de iyi şeyler gelecek mi? Bir bitirdik. Uzun zaman sonra hani görev yapacağım diye güzel bir şekilde oynadım. Ve 4 jumbo nadir. 2 tane nadir önce 2 tane mega paket galiba. Bayağı hoş paketler verdi bize oyun.
Gold 1 bitirdik biliyorsunuz 20 bin. 2 tane Jumbo Premium paketimiz var. Bayağı iyi paketlerimiz var bu hafta. Hani bir Totti'yi vursak aslında satılabilir. Tadından yenmez. Kaldırsak yolluyoruz. 3, 2, 1, güm. Hadi abi. 94 Hulk. Ben burada Hulk'u alacağım. Hulk sevdiğim bir futbolcuydu zaten. O yüzden ben burada Hulk'u alacağım. Yani oynatır mıyım bilmiyorum ama belki yedekten sokup öyle Rivals'e falan şey yaparız. Hani çünkü şeyde oynatmayız. Neydi onun adı? VL'de pek girmez ama belki de çok farklı galibiyetlere sokabiliriz. 5, 4, 3, 2, 1 ve güm. Hadi. En yüksek reytingli Orsic. Kullanmak için de en azından en mantıklısı Orsic. Fotoğrafta da şeye benziyor. Fenerbahçe'nin kalecisi Altay'a benziyor biraz fotoğraftaki hali. Ve 10 tane güzel paketlerimiz var. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyoruz. 4 tane Jumbo Premium paketimiz var. Çok üst düzey bir paket değil aslında bu ama 4 tane olması bence gayet iyi. Kadromuza kondisyon anlamında ve malzeme anlamında güzel şeyler katabilir aslında. O yönden biraz daha iyi. Çünkü bu hafta kondisyon alamayacağız. Geldi en azından bir tane. Şöyle yollayalım. Şunu açacağım. Hadi bakalım güzel bir şey ver be. Yok abi. Bunu hemen geçeyim. Fazla uzatmayalım bu sahneyi. Bu arada dün Paris neler yaptı öyle ya. Atalanta gerçekten bir dakika iki dakika daha dayanamadı. Ve Paris dakika 90 ve 90 artı 2'de müştemine attı ve bitirdi maçı resmen. Neymar çok kötü oynadı yani maçlarda ama sonradan ilk ikinci golde galiba asist o yapmıştı. Yok, ilk golde Marquinhos asist o yapmıştı. Maç adamı seçilmiş zaten. Ama ilk yarıda oynadığı futbolda gerçekten çok saçma pozisyonlar kaybetti. Sanki 3 kimya girmiş gibiydi aynı Neymar oyuna. Ama daha sonradan maçı çeviren adamlardan olmak da tabii ki onun için iyi oldu. En azından hatasını telafi etti diyebiliriz. Ve paketlerden de bir şey alamadık şu an şu 4 paketten. Lukas Piszczek geliyor. Bunlar da yolda hocam. Ve güzel paketler geldi. Önce megaları yollayalım. Düz megadan inşallah güzel bir şey alırız ya. Bizi bir şaşırt be mega. Şaşırtmadı. Bunu yollayalım hemen. Casillas gene iyi hocam. Gene iyi. Neyin kötüsü?
Ve bir diğer megayı da yollayalım. Sonra 4 tane iyi paketimiz, gerçekten hoş paketler. 4'ü de. Bu da bayağı boş geldi. Hemen geçelim. Ve son 4 paketimiz. Önce nadir oyuncu yollayacağım. 3, 2, 1, güm. Hadi nadir oyuncu. Bundan bir şey çıkmazsa Jumbo nadir yollayacağım. Aradan. Hadi be. Board verdi. Arjantin. Banega mı geldi? Banega geldi. Yanında da Anderson var. Muslera. Yollayalım hemen. Bunu yollayacağım o zaman. 5, 4, 3, 2, 1, güm. Hadi. Hadi Jumbo Nadir. Satılabilirsin. Güzel bir şey ver bize. Totti mi? Yok abi. Totti değil. Heyecanlanmaya gerek yok. Fernandinho mu? Fabinho geldi. Totti'ninki biraz daha böyle açık gibi rengi. Tam açık şey gibi değil. Tam mavi değil. Heyecanlanacaktım ama iyi gene. Bence gayet iyi. Yani 2.85, 2.83 gelmesi. Şundan da para ettiğini düşünürsek bence gayet iyi yani. Fabinho falan 21K'ya gidiyor. Hatta bunu şöyle, bence ben bunu max price'a mı koyayım? Neyse buna bakayım, videodan sonra koyarım. Bayağı pahalıya gidiyormuş. Şu an onu gördük. Bayağı mutlu olduk. Önce nadir oyuncu açacağım. 3, 2, 1 ve yolladık. Ondan sonra Jumbo Nadir'i de açacağız. Hadi abi be. Vuralım bir patlatalım şurada, bir güzel bir şey alalım be. Son paketimizde. Bunda da arkasında var mıdır güzel bir şey? Lo Celso geldi. Şunu da yollayalım. Ve son paketimizi açıyoruz. 3, 2, 1, güm. Hadi bakalım. Hadi ver. Vermedi. Bayağı leş oldu. Gerçekten şu paketlere şunları almak bizi üzdü biraz. Ama yapacak bir şey yok. Casillas <laughs> ikinci defa geliyor. Paket şansımız biraz düşüktü bu hesapta. Abdurrahman'ın hesabı en yüksekti paket şansı olarak. İkinci hesabında pikleri bayağı iyiydi. Bizim de piklerimiz aslında kötü değildi. Ama bizimkiler rating olarak iyiydi sadece. Yani kullanılır anlamda değildi. Kadromuzu da bu şekilde yaptık arkadaşlar. Ronaldo 8 kimi oynuyor. Geri herkes 10 kimi oynuyor. Ronaldo'dan da bayağı memnunum zaten. Bir sonraki videomuzda umarım VL videomuzda bayağı zaten farklı şeyler yaşayacağız diye düşünüyorum. Çünkü çok iyi arkaya koşusu var.
Siz de videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.